Evet, merhaba arkadaşlar. Birinci dereceden denklemlerin devam videosuyla karşınızdayız. Orada denklem çözümünü, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümünü, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerin neler olduğuna dair bilgiler vermiştik. Burada da birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleriyle alakalı bilgi verip nasıl çözülür bunları göreceğiz. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri birden fazla denklem size bir araya getirilmiş vaziyette verilmişse bunlar bir sistem oluşturur. Matematikteki birçok yapı gibi. Aynı yapıdan birden fazla söz konusuysa sistem olarak isimlendiriyoruz. Biz bunu matematikte. Gelin bunların çözümü nasıl olur, özellikleri nelerdir beraber inceleyelim. Birinci dereceden denklem sistemlerinin çözümleri demiş. Çözüm yöntemlerinden birincisi yerine koyma metodu. Bu çok klasik temel kavramlarda da bölme bölebilme konusunda da yoğun olarak kullandığımız bir yöntem aslında. Herhangi bir bilinmeyeni diğeri cinsinden yazıyorsunuz. Daha sonra bunu götürüp diğer denklemde yerine yazdığınızda bilinmeyenlerden birini buluyorsunuz. Zaten bir tanesini bulduktan sonra diğer iki denklemde istediğiniz yerde yerine koyduğunuzda diğer bilinmeyenimizi buluruz. İkinci benim tavsiye ettiğim, daha doğrusu matematiksel işlem ve bulmaca çözme şeklinde olduğu için yok etme metodunu ben daha çok beğeniyorum. Öğrencilerime tavsiye ediyorum. Bunun da mantığı şu şekildedir. Şurayı özet geçecek olursam eğer. Diyelim ki iki tane denklemde siz bilinmeyenlerden bir tanesini yok etmek istiyorsunuz. Diyelim ki üstteki denklemde 2x var. 2x'i sizin yok etmeniz için eksi 2x'e ihtiyacınız olduğundan dolayı diğer denklemde siz eksi 2x getirecek şekilde elementer işlem yapmanız gerekiyor. Birinden birini yok ettiniz. Diyelim ki x'i yok ettiniz, y'yi buldunuz. Ya da y'yi yok ettiniz, x'i buldunuz. Yerine yazdığınızda zaten diğer bilinmeyenimizi de rahatlıkla bulabiliyoruz. Vakit kaybetmeden örnek çözelim. Burada bakın zaten şu şekilde size y'nin x cinsinden değeri verilmiş. Biz bunu gelin yerine koyma metoduyla yapalım. Biz şu y gördüğümüz yere şurada bulduğum sorunun bize verdiği. Eğer soru size vermese de siz kendiniz çekip bu hale getiriyorsunuz zaten. Yerine yazacak olursam soru şuna dönüşecek. X artı y yerine 2x artı 1 yazıyorum. 2x artı 1 eşittir 13. X, 2x de burada var. 3 tane x. Zaten bir bilinmeyeni denklem çözümünü bir önceki videomuzda detaylı olarak gördük. Eşittir 13. Artı 1'i karşıya siz eksi 1 olarak atarsanız 3 tane x eşittir 12 olacaktır. Her yeri x'in katsayısı olan 3'e böldüğünüzde x ne olacak? 4 olacak. Y'yi isteseydi götürüp x'i yerine yazardık. Evet, bunun denklem sisteminin çözüm kümesini yerine koyma metodu kullanarak bulunuz demiş. Şimdi bakın 2x 3y, 3x y hangisini çekmek daha kolay? Şunu. Ben şu 3x'i karşıya atsam şu denklem şuna dönüşür bakın. Y eşittir 14 eksi 3 tane x.
Bu x cinsinden bulduğunuz y'yi de getirip şuradaki denklemde yerine yazabilirsiniz. 2 tane x eksi 3 tane çarpı y gördüğüm yere ben 14 eksi 3 tane x yazıyorum. Bu kime eşitmiş? 2'ye. Hala yerine koyma metoduyla devam ediyoruz. Dağıttım bunu buraya. 2x eksi 14'ü 3 ile çarptığınız zaman 42, eksi 3 ile eksi 3'ü çarptığım zaman artı 9 tane x eşitmiş kime? 2'ye. Eksi 42'yi karşıya artı 42 olarak atarım. 2x burada var. 9x de burada var. 11x. 42 de karşıya geçti. 44 oldu. 11 tane x 44'e eşitse x eşittir 4'tür. Bize kimi soruyor? Çözüm kümesini bulun diyor. Tabii ki bunların çözüm kümeleri x, y ikililerinden oluşacaktır. X'i buldunuz. İster burada, ister burada yerine yazın. Aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir değişen bir şey olmaz. Ya da biz zaten şurada y'yi çekmiştik. X yerine getirin, şurada 3 yazalım. Y eşittir 14 eksi 3 kere 4'ten 12. O zaman y'mizi de kaç buluruz biz? 2. Demek ki bizim çözümümüz 4'e 2'ymiş şeklinde bırakıyoruz. Geçtik burayı da. Evet, kesirli şekilde vermiş. Bize ha 3x vermiş, ha 3 bölü x vermiş. Değişen bir şey olmaz. Farklı bir ifade gördüğünüzde gözünüz korkmasın. 3 bölü x, 2 bölü x. Eksi 4 bölü y, 2 bölü y. Bunlar birbirinin katı olduğu için bunlardan birini yok etmek daha kolay olur. Yok etme metoduyla örnek çözelim bir de. Şimdi burada eksi 4 tane 1 bölü y var. Burada da eksi 2 tane. Eksi 4 taneyi yok etmek için size ne lazım? Artı 4 tane lazım. Ben şu alttakini o zaman eksi 2 ile çarpıp şu sistemi tekrardan yazıyorum. 3 bölü x eksi 4 bölü y eşittir 6. Burayı eksi 2 ile çarpmıştım. 4 bölü x artı 4 bölü y eşittir. Ne olacak burası? Eksi 4. Taraf tarafa topluyoruz şimdi. Amacım şunları yok etmek. Yok ettim. 3 bölü x eksi 4 bölü x topladığınızda eksi 1 bölü x elde edeceksiniz. Eşittir 6 eksi 4'ten ne olacak burası da? 2 olacak. Şunların yerini değiştirdiğiniz zaman x eşittir eksi 1 bölü 2 bulacaksınız. Bize de zaten soru x'i soruyor. Geçtik burayı da. Evet, K ve M gerçel sayılar olmak üzere şöyle bir sistem vermiş. Bunun çözüm kümesi 2'ye 1. Demek ki x 2'ymiş, y 1'miş. Getirin yerine yazalım. X yerine 2 yazarsam ben burası şuna dönüşür. 4 tane k eksi y yerine de 1 yazıyorum. M eşittir 5. Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam 6 tane k artı y yerine de 1 yazarsam 2 tane m eşittir 4. M'yi yok etmek daha kolay katsayılardan. Bakın burada artı 2m varsa yok etmek için bana eksi 2m lazım. Üsttekini gelin 2 ile çarpalım.
8 tane K eksi 2M eşittir 10. Karşı tarafı çarpmayı unutmayın lütfen. Düşmeyin bu hataya. Artı 2 tane M eşittir 4. Taraf tarafa topluyorum. Amacım M'yi yok etmekti. Burayı da topladım. 14 tane K eşittir 14 yapacak. O zaman K'yı biz bulduk. K kaçmış? 1'miş. K çarpı M istendiği için M'yi de bulmamız gerek. Getirelim. İster bunda ister bunda yerine yazalım. Üsttekinde yazıyorum ben. K yerine 4 yazdım. 4 eksi M eşittir 5 olacaksa buradan da M'mizin bizim ne olması lazım? Eksi 1. İkisinin benden çarpımı isteniyor. Zaten 1 ile ben eksi 1'i çarptığım zaman cevabım ne olacak yine? Eksi 1 olacaktır diyoruz. Geçelim. Evet, çıkmış soru. 3 tane bilinmeyen koymuş bu sefer. Olduğuna göre A kaçtır? Bizden A'yı istiyorsa ben bu iki tane denklemi öyle işlem yapmalıyım ki B, C bir anda yok olmalı. Eksi 3 tane B, eksi 6 tane B, eksi 2 katı. 4C, burası da bunun 2 katı. O zaman ben üstteki denklemi eksi 2 ile çarparsam, gelin çarpalım, ya da alttakini eksi 2'ye bölersem fark etmez. B, C'leri sadeleştirebiliyorum. Bakın şurayı baştan yazdım. Eksi 6 tane A artı 6 tane B eksi 8 tane C eşittir eksi 14, bu tarafı unutmuyoruz demiştik. Burası 2 tane A eksi 6 tane B artı 8 tane C eşittir 2. Taraf tarafa topladığım zaman şunlar gitti. Şunlar da gitti. Eksi 6A artı 2A'dan eksi 4 tane A kaldı. Eşit kime olacak? Eksi 14 artı 2'den eksi 12'ye. Eksi 4 tane A eksi 12 ise her yeri A'nın katsayısına böldüğünüzde A kaç gelecektir? 3 gelecektir. Bu da A şıkkımızmış diyoruz. Geçiyoruz soruyu. Evet, bunların çözümleriyle alakalı bizim için 3 tane durum söz konusu. İkili size verildi bu denklemler. Bu sistemin çözümüyle ilgili birinci durumumuz katsayı oranlaması yapıyoruz. Eğer siz x'in katsayılarını oranladığınızda A bölü D, y'nin katsayılarının oranlamasına eşit fakat sabit sayıları oranladığınızda bu eşitlikten farklı geliyorsa o zaman bu denklem sisteminin çözüm kümesi boş kümedir. Ya da bu doğrular birbirine paraleldir. Çünkü paralel iki tane doğru bu şekilde sonsuza kadar devam ettiklerinde hiçbir yerde kesişemeyecekleri için bu denklem sisteminin çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. İkisi de geçebilir sorunun içerisinde. Bir diğer durumum. Eğer o az önce verdiğimiz bütün katsayı oranlamaları altlı üstü sabit kısımlar da dahil hepsi birbirine eşitse o zaman sizin çözüm kümeniz bütün reel sayılar ya da çözüm kümeniz sonsuz elemanlıdır. Ya da soru size der ki bu doğrular çakışıktır. Çakışık demek aynı iki doğru. Yani bunlar birbirinin katıymış. Aynı üst üste geçmiş iki tane beraber ilerleyen doğru. Üçüncü durumda zaten az önce verdiğimiz yerine koyma ve yok etme metoduyla çözüm bulduğumuz tek bir çözümün olması durumu. Zaten katsayıların oranlaması direkt birbirinden farklı diyoruz. Gelin M bir reel sayı olmak üzere demiş. Bir denklem sistemi vermiş. Çözüm kümesi neymiş? Boş küme. O zaman x'in katsayılarını oranladığım zaman yani m eksi 2 bölü m eşit olacak. Y'nin katsayılarının oranlamasına 6 bölü 3'e, bu da farklı olacak sabit sayıların oranlamasından 3 bölü 4'ten. Şimdi şurada içler dışlar çarpımı ben yaptığım zaman 3 tane m eksi 6 eşittir 6 tane m. Yer değişikliği yaptığınız zaman 3 tane m eşittir eksi 6 olacak. Her yeri 3'e böldüğünüz zaman m'yi siz kaç bulacaksınız? Eksi 2 bulacaksınız diyoruz. Geçtik burayı. Çözüm kümesi tek elemanlıysa A kaç olmamalıdır diyor. O zaman şu katsayıları oranladığınızda birbirinden farklı olması lazım. Tek elemanı varsa, bunlar tek bir yerde kesişiyorsa. Yani 3'ün A'ya oranı 4'ün 12'ye oranına eşit olmamalıdır. Şimdi baktığınız zaman sadeleştirdiğinizde 1 bölü 3 olacak. İçler dışları şimdi yaptığınız zaman o zaman A dediğim sayı 9 olmamalı ki bunların tek çözümü olsun. Geçtik. Bu sefer de çözüm kümesi nasılmış? Sonsuz elemanlıymış. O zaman bütün katsayıların oranlaması eşit gelecek. X'in önünde A eksi 1 var. X'in önünde aşağıda 3 var. Bu eşit olacak. Y'nin önünde yukarıda B eksi 2 var. Y'nin önünde burada 5 var. Bu da eşit olacak. Sabit sayı olarak burada eksi 6 var. Sabit sayı olarak burada eksi 3 var. Eksi 6'yı eksi 3'e böldüğümüzde zaten 2'dir. Buna göre bakacağız. Şimdi o zaman b eksi 2'yi siz 5'e böldüğünüz zaman 2 geliyormuş. O zaman b eksi 2'nin 10 olması gerek. Eksi 2'yi karşıya şutladığınız zaman da b'nin 12 olması gerekiyor. Benzer şekilde a eksi 1 bölü 3 de 2'ye eşitse o zaman a eksi 1 sayısı içler dışlardan 6'ya eşit olacak. Eksi 1'i karşıya şutladığımız zaman a da 7 olacak. Benden bunların toplamı isteniyor. Toplamda da bunlar 19 gelecektir diyoruz. Geçtik burayı. Doğruların kesişim noktasının koordinatları toplamı. Demek ki bu denklemi yani bana çöz diyor. Bakın 2x, x, eksi 3, 4. Bunları 12'de eşitlemektense x'i yok etmek daha kolay. Gelin ben şurayı eksi 2 ile çarpayım. Çünkü yukarıda artı 2 var. Aşağıya eksi 2 ile genişleteyim. Şuraya çözelim. Sistemi yazıyorum. 2x eksi 3y eksi 4'ü de hatta karşıya atayım 4 olsun. Alışık olduğumuz vaziyete gelsin. Aşağıya eksi 2 ile çarpmıştım. Eksi 2x artı 8 tane y. Burayı eksi 2 ile çarpınca eksi 6 olacak. Karşıya attığım zaman da artı 6 olacak. Gelin taraf tarafa toplayalım. Amacım x'leri götürmekti. 8y eksi 3y 5 tane y eşittir 6 4 daha 10. Buradan ben y'yi kaç bulacağım o zaman? 2. Y'yi bulduk. Koordinatlardan biri belli. Y'yi isterseniz burada, isterseniz burada. Nerede yerine yazarsanız yazın x'i bulursunuz.
Gelin şurada yazalım. X eksi 4 kere 2'den 8 artı 3 eşittir 0. Bura eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçecek. Demek ki x de neymiş? 5. Bu iki doğrunun kesişim noktası 5'e 2 noktasıdır. Koordinatlar toplamı da bunları topladığımız zaman cevabımız 7 olacaktır diyoruz. Geçtik burayı. Çıkmış soru olduğuna göre ifadesinin ABC türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yerine yazacağız. Aslında bu biraz daha rasyonel sayı örneği gibi olmuş. 1 artı y'yi yazayım. B eksi c bölü b artı c bölü aşağı taraf 1 eksi diyorum. Yukarısı neyi burası? A eksi b bölü a artı b. Buradan da bunu çıkartacağım. Şimdi çarptım, topladım. Bakın topladığımda 2 tane b, c'ler gidecek. Bölü paydamda ne olacak? B artı c. Bölü aşağısına bakıyorum gelin. Bunu çarptım. Buradan çıkarttım. Çıkartma işlemi yaptığım için burası B artıya dönüşecek. A eksi olacak. Bu sefer yine A'lar gidecek. Yukarısı 2B bölü A artı B olacak. Eşittir. Birinci sabit rasyonel sayılar videomuzdan hatırlıyorsunuz. Çarpı ikinciyi takla attırıyorum. A artı B bölü 2 tane B. 2B'ler gitti mi buradan? O zaman üst tarafta A artı B, alt tarafta da B artı C kalması gerekiyor. Şıklardan da bunu bulup işaretliyoruz. Edirne şıkkıymış. Yine çıkmış soru. 3 tane vermiş bu sefer denklem. 4 tane de bilinmeyenimiz var. Olduğuna göre A artı D toplamı kaçtır diye soruyor. O zaman benim B ile C'yi yok etmem lazım. Şimdi ortadaki denklemi eksiyle çarptığım zaman şuna dönüşür bakın. A artı B eşittir 7. Ortayı eksiyle çarpmıştım. Eksi B eksi C eşittir eksi 9. Alt tarafı da olduğu gibi bıraktım. C artı D eşittir 13. Bu işlemi niye yaptık? Taraf tarafa topladığımda bakın B'ler C'ler gidecek. Geriye benden istenen kim kalacak? Yukarıdan A, aşağıdan D gelecek. Bunu da topladığım zaman kaç yapacak? 11. Yani Edirne şıkkı olacak diyoruz. Evet, şekilli bir soru verilmiş. Aşağıdaki düzenekte her bir sembol bir asal sayıyı temsil etmektedir. Satırların yanlarında bulunan sayılar şekillerin temsil ettiği sayıların toplamını vermektedir. Bakın 4 yıldızla kareyi toplamışım 30 etmiş. 3 yuvarlak 2 kare 37. Kare yuvarlak 2 yıldız üçgen 44. Buna göre demiş 3 tane üçgen 2 tane yıldızın toplamı. Bak şu bütün şekle ben baktığım zaman üçgen sadece şu satırda var ve benden soru 3 tane üçgen istediği için ben şu en alttakini 3 ile çarpacağım aşikar. Bunu kesinlikle yapacağız. Bir de 2 tane yıldız lazım bana. O zaman 2 yıldız haricindekileri yok etmem lazım. Ben burayı 3 ile çarptığımda buradan 6 tane yıldız gelecek. 6 yıldızı 2'ye düşürmem için 4 tane çıkarmam lazım. Bakın gelin şurayı eksi 1 ile çarpalım o zaman. Bununla bunu topladığımda 2 yıldız elde ettim. Öbür bilinmeyenleri nasıl götürebiliriz?
3 ile yuvarlağı çarptım. Hiçbirini istemiyorum. Burada da 3 yuvarlak var. Burayı da o zaman ben eksi 1 ile çarpayım. Bakayım kare içinde sağlıyorsa bulduk. 3 ile kareyi çarptım. 3 kare. Eksi eksi 3 kare de buradan gitti. Demek ki sağlıyormuş. O zaman bunların hepsini işlemleri topladığımda yuvarlak ve kareler gidecek. Benden istenen şu 3 tane üçgen ve 2 tane yıldız gelecek buradan. Bunların toplamı da şurayı 3 ile çarptığım zaman ne yapacak burası? 132 yapacak. Burası eksi 37 yapacak. Burası eksi 30 yapacak. Buradan çıkarttım 102. Şurayı çıkarttım. 95, 65. O zaman bunların toplamı yapacaktır. Bu da A şıkkında var. Çok güzel bir soruymuş. ÖSYM'de seviyor şekilli soruları. Geldik güzel çıkmış bir sorumuza. Bir öğretmen Ali, Banu, Can, Doğa isimli 4 öğrencisiyle birlikte sınıfta şöyle bir etkinlik yapmıştır. Bu öğrenciler aklından birer sayı tutuyor ve bu sayılar A, B, C, D isimlerinin baş harfi. Her bir öğrenci kendi sayısını kağıda yazıp öğretmene veriyor. Yani herkes kendi sayısını biliyor demek ki. Öğretmen de tahtada yazılı olan aşağıdaki toplama işlemlerinin sonucunu hesaplıyor ve eşitliklerin sağ tarafını dolduruyor. Bakalım. Tahtada yazanlara göre hangi öğrenciler tek başına A, B, C, D ve A, B, C ve D sayılarının dördünü de bulmak için yeterli bilgiye sahiptir? Diyor ki şimdi herkes kendi sayısını biliyor sadece. Kendi sayısını bilerek diyor öbürlerini bulabilir mi? Bunu soruyor bize soru. Şimdi bakalım denklemlere. A artı B, B artı D, A artı B artı C. Şimdi zaten hiç bilmeyen bir öğrenci şunla şuna yok etme metodu uygulayarak C'yi bulur. C'yi herkes biliyor o zaman. C cepte herkes için. O zaman bakalım bak B, B, B. O zaman bu B harfi yani Banu diğer hepsini bakın tek başına bulabileceği için Banu kesinlikle var. Ben bunu alıyorum. Şimdi devam edelim. Banu'nun bilgisine sahip olan eğer ki bir insan olursa o da diğer denklemleri çözebilir. Bakın buradan Ali kendi sayısını bildiği için Banu'ya ulaşır. Banu'dan da diğer hepsine ulaşabilir. O zaman Ali de olabilir. Doğa buradan kendi sayısını bildiği için Banu'ya ulaşabilir. Banu'nun içinde olduğu diğer bütün denklemleri de çözebilir. Demek ki Doğa da o zaman bu üçü yani Banu, Ali, Doğa üçü de sadece kendi sayısını bilerek diğer herkesin sayısını bulabilirmiş diyoruz. Gelin karışık örnek çözelim. X çarpı y kaçtır? 2x x eksi y 2y. Bakalım şimdi hangisini yok edelim? Gelin yukarıyı ben 2 ile çarpayım, y'yi yok edelim. 4 tane x eksi 2 tane y eşittir 26. Aşağısı da x artı 2 tane y eşittir 9. Şimdi bunları siz taraf tarafa topladığınız zaman bununla bu zaten gidecek, amacımız oydu. 4x x daha 5 tane x eşittir 26 9 daha 35. 5 tane x 35 ise o zaman siz x'in 7 olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. X 7'ymiş. X'i gelin şurada yerine yazın. İstediğiniz yerde yazabilirsiniz. 7 artı 2 tane y eşittir 9 olacaktır.
7'yi karşıya eksi 7 olarak atarsam 2 tane y eşittir 2 olacaktır. Her yeri 2'ye böldüğünüz zaman y eşittir 1 olacaktır. Çarpımları isteniyor bizden. 7 çarpı 1 de ne yapacaktır? 7 yapacaktır. Geçtik burayı. Her AB için doğru olduğuna göre. O zaman biz ne demiştik? Şurayı da 0'a eşitleyeceğiz. Şurayı da 0'a eşitleyeceğiz. Zaten oradan yine denklem sistemi gelecek. 2x eksi y eksi 3 eşittir 0. Şurayı da 0'a eşitlediğim için x artı y eşittir 0. Bakın taraf tarafa topladığımda y'ler direkt gidiyor. İşlem yapmama gerek kalmadı. 3 tane x. Eksi 3'ü de karşıya artı 3 olarak atarsam 3. Her yeri 3'e bölersem x ne yapacak? 1. Bize y'yi soruyor fakat. Getirip x yerine ben 1 yazarsam 1 artı y eşittir 0 ise o zaman y'nin de kaç olması lazım tabii ki? Eksi 1 olması lazım ki orayı götürsün ve 0 olsun. Geçtim burayı. Denkleminin çözüm kümesindeki elemanlardan biri a'ya a eksi 1 olduğuna göre. Diyor ki yani bana x yerine a yaz, y yerine bunu yaz, bul. X yerine a yazarsam 2a artı 3 tane çarpı y yerine de a eksi 1 yazıyorum eşittir 12. Düzenleyip yazalım. 2 tane a artı 3 tane a eksi 3 eşittir 12. Şunu karşıya artı olarak şutlayayım. Şurası da 5a yaptı zaten. 5a eşittir 15 yapacak. Her yeri 5'e böldüğünüz zaman siz a'yı kaç bulacaksınız? 3 bulacaksınız. Güzel bir soru. Geçelim burayı. Olduğuna göre A ile C arasındaki bağıntı, yani cinsinden yaz diyor bunu bize. Şimdi kimi çekmesi kolay? Şuradan A'yı B cinsinden bulabiliriz. Karşıya attığımda A eşittir 2 tane B eksi 2 olur. Şuradan da eksi 1'i karşıya attığınız zaman B'yi de C cinsinden bulursunuz. 3C artı 1 bölme sorularında bunu bol bol kullandık. B'yi de getirip şurada yerine yazarsanız A'yı C cinsinden bulmuş olursunuz. A eşittir 2 çarpı B yerine ben 3 tane C artı 1 yazıyorum. Eksi 2. Paranteze dağıttım. 6 tane C artı 2 eksi 2. Şunlar da birbirini götürünce demek ki A kaça eşitmiş? 6 tane C'ye eşitmiş. Edirne'yi işaretledik. Geçtik. Verilen doğruları için 3 tane doğru vermiş. Hangileri doğrudur diyor. D1 ve D2 bir noktada kesişir. Yani katsayı oranlamalarının alakası olmayacak. 2'yi 1'e böldüm 2. Burayı böldüğüm zaman 1 bölü 2. Bunlar o zaman bir noktada kesişir. Doğru. D1 ve D3 doğruları paraleldir. Paralel olmaları için ilk iki oranlamanın eşit. Üçüncünün bunlardan farklı olması gerekiyordu. Bakalım. D1, D3. 2 bölü 2, 1. Zaten şurasından 1 bölü 4 geliyor. Böyle bir şey söz konusu değil. D2 ve D3 doğruları çakışıktır diyor. Yani aynı iki doğru. Bütün oranlamalar eşit olsun diyor. Bakalım 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. O zaman bu doğrudur. Demek ki 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Geçelim. Olduğuna göre x kaçtır? Şimdi şurada çok basit bir orantı bilgisi kullanacak olursak bunu 3 ile bunu 5 ile çarptığınız zaman böyle bir şey elde ediyorsanız o zaman ben x'e 5k, Y'ye de 3K diyebilirim. Sıkıntı yok. Gelip burada yerine yazarsam 1 bölü 5K artı 1 bölü 3K eşittir 1 bölü 15. Burayı 3 ile burayı da 5 ile payda eşitlediğiniz zaman yukarısı ne olacak? 3 ile çarptım, 5 ile çarptım. 8 bölü 15 tane K ortak paydam eşittir 1 bölü 15 olacak. 15'leri silin. K'yı buraya atarsam kaç bulurum ben? 8'miş demek ki K dediğimiz, ya da 8'i K'ya bölerseniz 1 bulursunuz diyebiliriz. X'i soruyor bize. Biz X'e 5K demiştik. 8 kere 5'ten X dediğimiz sayı 40 olacaktır diyoruz. Geçtik. Semboller verilmiş. İşlemler özellikleri tanımlanmış olan işlemler için kaçtır diye soruyor. Bakın 2'yi üçgen içine yerleştirmiş, 6 demiş. 4'ü dörtgen içine 16. Demek ki içindeki sayıyla kenar sayısını çarpıyor. Bakalım üçgenin içine x yerleştirmiş. Yazalım şu denklemi o zaman. 3 tane x artı dörtgenin içine y yerleştirmiş. 4 tane y eşittir 8. Burada dörtgen içinde x var. 4x eksi. Burada altıgen içinde y var. 6 tane y eşittir 22 olarak verilmiş bize. Şimdi kimi götürmesi daha kolay bakalım bir önce. Gerçi hiç fark etmez bizim için. 3, 4, 4, 6. İkisi de çabuk eşitlenecek sayılara verilmemiş. O yüzden ikisine de işlem uygulamamız gerekecek. İsterseniz şurayı gelin önce bir 2'ye böleyim. Daha rahat görelim. 3x artı 4y eşittir 8. Şurayı 2 ile sadeleştirirsem 2x eksi 3y eşittir 11 olacaktır. Şimdi ben gelin x'i götüreyim. Şurayı eksi 3 ile şurayı da 2 ile çarpayım. Paydayı 6'da eşitler gibi düşünün. Yukarısı şöyle olacak. 6x artı 8 tane y eşittir 16. Şurayı da eksi 3 ile çarpınca eksi 6x artı 9y eşittir. Eksi 3 ile çarptığım için eksi 33 olacak. Taraf tarafa topluyorum. X'leri götürdüm. Buradan 17 tane y elde edeceğim ben. Eşittir. Buradan da eksi 17 elde edeceğim. Demek ki y dediğim sayı kaçmış? Eksi 1'miş. Y'yi istediğiniz denklemde getirin, yerine yazın. Şurada yerine yazdığınız zaman gelin onu da şuraya yazayım. 3 tane x eksi 4 eşittir 8 mi? Karşıya artı olarak şutlarsanız 3 tane x eşittir 12. Her yeri 3'e böldüğünüzde siz x'i kaç bulacaksınız? 4 bulacaksınız. Burada biz şöyle bir hata yaptık. Onu da kabul edelim. Mesela bize x'i soruyor değil mi? X'i sorduğu için ben y'yi götürecek şekilde işlem yapsam fazladan işlem yapmamış olurduk. Siz buna dikkat edin arkadaşlar. Bu soruda ben gözden kaçırmış oldum. Geçelim bu soruyu da. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Sonsuz elemanlı ne demekti? Bütün oranlamalar eşit gelecek. Yani ben m artı 2'yi x'in katsayılarını oranlıyorum. 3'e oranladığımda eşit gelecek. Y'nin katsayılarını oranlıyorum. 6'yı 2'ye böldüğümde yani 3 burası. Ve sabit sayıları n artı 2'yi n eksi 1'e oranladığımda hepsinin birbirine eşit gelmesini istiyorum. Şimdi şunu sadeleştirdiğimde burası zaten 3. Çapraz çarpım yaptığım zaman m artı 2 ne olacak? 9.
Artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak atarsam m ne olacak buradan? 7 gelecek. Biz m'yi bulduk. N'yi de bulalım. Şuradan çarptığım zaman 3 tane n eksi 3 eşittir n artı 2. N'yi buraya eksi olarak alırsam orada 2 tane n olur. Eksi 3'ü buraya artı olarak alırsam burada da 5 olur. Her yeri n'nin katsayısına bölerseniz siz n'yi kaç bulursunuz? 5 bölü 2 bulursunuz. Bunların çarpımı isteniyor sizden. 7 ile de 5 bölü 2'yi çarptığınız zaman 35 bölü 2 cevabını elde edeceksiniz. Evet, birinci dereceden denklemlerle alakalı ikinci videomuz da bu şekildeydi. Konuyu bitirmiş olduk. İyi çalışmalar. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.